Herkese merhabalar. Bugün büyük küçük herkesin severek yediği sandviç çeşitlerini yapacağım. Evet, malzemelerimi hepsini hazırladım. Domatesim var, salatalık, kıvırcık, peynir, kaşar işte. Damak tadınıza göre karışık yapabilirsiniz. Evet, öncelikle ekmeklerim var. Ekmeklerimi şöyle yan tarafından ay şeklinde kesiyorum. Bir tarafını. Bir tane labneli yapacağım. İçerisine bir miktar labne sürüyorum. Ekmeğimin arasına kıvırcığımı bırakıyorum. Evet, şöyle kaşarımı, iki dilim kaşar, İnce kesilmiş beyaz peynirlerim de var. Onları da ikişer tane bırakıyorum. Evet, ince ince doğradığım salatalıklarımı da üzerini düzeltiyorum. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten hem pratik oluyor. Çocuklar okula giderken, bir pikniğe çıkarken, acele bir şekilde işe giderken yapabileceğimiz pratik bir sandviç yaptım. Evet, şimdi de e, öbür sandviç ekmeğimizin içini açtım. Şurada bir miktar ketçap ile mayonez, bir de üzerine az bir şey kekik ekledim. Ekmeğime sürüyorum. Her iki tarafına da süreceğim. Evet, ketçap mayonez karışımını ekmeğimin arasına sürdüm. Şöyle baharatlı biraz tavuğum da var. Arasına bırakıyorum. Evet, şöyle ekmeğime göre doğradığım kıvırcıklarım var. Şöyle üzerine bırakıyorum. Şöyle domates. Şöyle bir miktar da pul biber. Bu da tavuklu sandviçimiz oldu. Evet, son olarak da bu ekmeğimizi yapıyorum. Şöyle kaşar peynirlerimi ekmeğimin içine diziyorum. Kıvırcık, hindi salamlar. Evet, bunların üzerine de ince dilimlediğim salatalarım.
Beyaz peynir. Ve son olarak domateslerimi ilave ediyorum. Evet, bu da bu şekilde oldu. Aslında dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Hani neyi seviyorsanız onu katabilirsiniz. Çok pratik. Hemen yapılabilecek bir yiyecek. Bir de doyurucu. Evet, sandviçlerimiz hazır. Çok da pratik bir şekilde oluyor. Hem e, gördüğünüz gibi salamlı yaptım, tavuklu yaptım. Bir de peynir ve de yeşillikli olandan da yaptım. Büyük küçük herkesin severek yediği sandviçler. Herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi ve de bildirimlerinizi açmayı unutmayın.